Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 32. dönem POMEM giriş sınavı aday belirleme ön başvuru duyurusu yayınlandı. Polis Akademisi Başkanlığı'na bağlı Polis Meslek Eğitim Merkezlerine ÖSYM tarafından lisans mezunları için yapılan 2023 veya 2024 yılı kamu personeli seçme sınavlarının birinden P3 puan türünden en az 60, ön lisans mezunları için yapılan 2024 kamu personeli seçme sınavından P93 puan türünden en az 65 taban puanı ve üzeri puan alanlar arasından 06.06.2015 tarihli ve 29.378 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Polis Meslek Eğitim Merkezleri Yönetmeliği de belirtilen diğer şartları taşımak kaydıyla lisans mezunu 8160 erkek ile 1440 kadın ve ön lisans mezunu 2040 erkek ile 360 kadın olmak üzere toplam 12.000 öğrenci alımı yapılacaktır. Adaylar 21 Kasım 9 Aralık 2024 tarihleri arasında www.pa.edu.tr adresinden e-Devlet şifresi ile giriş yaparak son başvuru tarihi olan 9 Aralık 2024 Pazartesi günü saat 17'ye kadar aday belirleme ön başvurularını yapabileceklerdir. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar başvuru tarihleri 21 Kasım 9 Aralık 2024. Başvurular bugün başlıyor saat 9 itibariyle. Diğer şartlar nelermiş bunlara bakacağız. 32. dönem Polis Meslek Eğitim Merkezleri öğrenci adaylığına başvurmak isteyen adaylarda aranan şartlar nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lisans, ön lisans mezunu veya bunlara denkli Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmak. Evet arkadaşlar, herhangi bir lisans veya ön lisans programından mezun olmak gerekiyor. KPSS'de bakanlıkça belirlenecek taban puan veya üzerinde puan almış olmak. Lisans mezunları için 2023 veya 2024 yılları içinde yapılan KPSS lisans puanı P3 puan türünden 60. Ön lisans mezunları için 2024 yılı içinde yapılan KPSS ön lisans puanı P93 puan türünden 65 taban puan veya üzerinde puan almış olmak. Evet, lisans mezunları hem 2023 hem 2024 yılındaki P3 puan türünden 60 almış olmak. İkisinden biri kabul ediliyor. Ön lisans mezunlarında sadece 2024 yılında P93 puan türünden 65 puan almış olmak gerekiyor.
Evet, yaş şartına bakalım. 18 yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak şartıyla sınavın yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibariyle 30 yaşından gün almamış olmak. Yani 1 Ocak 1995 ve daha sonraki tarihlerde doğmuş olmak gerekiyor. Kadınlar için 162 cm, erkekler için 167 santimetreden kısa boylu olmamak. Beden kitle endeksi 18 dahil ile 27 dahil arasında olmak. Evet. Diğer şartları da şöyle bir geçelim. Hırsızlık gibi suçlardan, alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak, kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmış olmamak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu olmak, sağlık yönetmeliği hükümleri hariç polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak gibi şartları var arkadaşlar. Evet, önemli uyarılar var burada. Görüldüğü üzere. Evet arkadaşlar, başvurular bugün itibariyle saat 9'dan itibaren aktif olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.